Efeler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet
Efelerli vatandaşların keyifli vakit geçirebilecekleri, sosyalleşebilecekleri, çocukların gönüllerince oynayıp eğlenebilecekleri İlhami Ortekin Parkı açıldı. Efeler Belediyesi'nce Mimar Sinan Mahallesi 2371 sokakta yapımı tamamlanan ve eski Aydın Belediye Başkanı İlhami Ortekin'in adının yaşatılacağı park düzenlenen törenle hizmete girdi. Açılış törenine Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, merhum İlhami Ortekin'in yakınları, kentteki siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının ve meslek odalarının temsilcileri, Efeler Belediyesi meclis üyeleri, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış törenine katılan tüm vatandaşlara teşekkür ederek konuşmasına başlayan Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay şunları söyledi.
Bir park açmanın çok daha ötesinde bugün birlikteyiz. Bugün geçmişte Aydın Belediye Başkanlığı olan süreçte bu görevi yapan, Efeler Belediye Başkanı olarak benim oturduğum makamda oturup görev yapan bir büyüğümüzün adının burada sonsuza dek yaşatılması konusunda bir irademizi ortaya koyduk. Bu parkta çocuklarımız oynayacak, kadınlarımız gelecek, spor yapacak. Bir başka yerler daha var. Oralara da yeni hizmetler yapacağız. Ben bir sözümü daha yerine getirmenin onurunu, gururunu, mutluluğunu yaşıyorum arkadaşlar. Seçimden önce ne söz verdiysem hepsini teker teker yerine getiriyorum. Yeter ki siz benim yanımda olun. Halk olarak yanımda olun. Benim yapamayacağım hiçbir şey yok. Verdiğim sözlerin hepsini yerine getirmekte kararlıyım. Hiç kimse ama hiç kimse beni engelleyemeyecektir size hizmet etmekten arkadaşlar. İnanın, yaptığımız bütün hizmetlerin toplumun, geleceğimiz olan çocuklarımızın yaşam koşullarının iyileşmesi, iyi bir eğitim alabilecekleri ortamın yaratılması, hatta bazı çocuklarımızın hani Down sendromlu, otistik çocuklarımızın da toplumla birleşmesi konusundaki o otizm yaşam merkezi yakında gelecek ay, 2 ay içerisinde de Down sendromlu çocuklarımızla ilgili olarak da bir eğitim merkezi daha açacağız ve onların da bu yaşamda birbirine tutunarak ailelerinden, büyüklerinden sonra yaşama uyum sağlayacak bir ortamı orada eğitilerek öğrenecekler arkadaşlar.
Bunları gerçekleştirirken hiç gözüm arkada değil. Çünkü Efeler halkı inanın ki bütün anketlerde çok büyük bir oranda arkamdasınız, yanımdasınız. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim.
İlhami Ortekin'in yeğeni Hatice Nurten Erdoğan, konuşmasında İlhami Ortekin'in yaşamda öne çıkardığı değerlere her zaman örnek olan bir kişilik olduğunu, ayrıca dürüst ve çalışkanlığıyla bilinen simge bir isim olduğunu ifade etti.
Canım dayım İlhami Ortekin'in adı verilen parkın açılışında bu anlamlı buluşmada sizlerle bir arada olmaktan dolayı ailemiz adına çok mutluyum. Bu güzel parka İlhami Ortekin adını veren Efeler Belediye Başkanımız Mehmet Fatih Atay'a ve meclis üyelerimize, belediyemizin ilgililerine çok teşekkür ediyorum. İlhami Ortekin Parkı'nın ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.